Kurumsal kimlik kitapçığı, kılavuzu da olabilir. Kurumlar için kutsal kitap. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, logoyu bitirdik. Logonun bitmesiyle beraber artık şu işe geçebiliriz. Bir kurumsal kimlik kitapçığı ya da kılavuz ya da ansiklopedi, ismine ne diyorsanız birçok şekilde aratılabilir. Çalışacağınız markayla markanın verdiği brief'e göre, yani bu adam, bu firma neler yapıyor, neler satıyor, ürün gamları ne, bir tür kurallar kitapçığı firmalar için. Sizin yapmış olduğunuz kimliği bir kural argümanına yerleştiriyorsunuz. Yani bir standartlara oturtuyorsunuz. Logonun kullanım şekli, renklerin kullanım şekli, bir fotoğraf üzerinde nasıl duracağı vesaire. Yani bu bir tip standartlaştırma kimlikle ilgili. Şimdi bu işi yapmaya başlamadan önce ne yaptık? Logoyu bitirdik. Logo okey. Firmayla bu aşamada irtibata geçiyorsunuz artık, kim varsa orada patron olabilir, kurumsal iletişim uzmanı olabilir ya da birçok yerde satın alma yapıyor. <laughs> Saçmalık da karşılaşmıyorum değil. Koca koca büyük firmalarda bile karşılaştığım bir durum. O insanla irtibata geçiyorsunuz. İrtibata geçtikten sonra karşınıza şu soru çıkıyor. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? İşte hangi alanlarda varsınız? Alanlarda derken soğuk zinciri olan bir et firması. Neleri vardır bu firmanın? Araçları, araç türleri vardır. Pick-up aracı vardır, tırı vardır. Arkasında işte dorsali olan pazarlama için kullandıkları araçlar vardır. İşte sedan tarzı, kupe tarzı. Çok olmaz da kupe. <laughs> Ama olduğu da oluyor tabii. Bunların bir listesi çıkarılır. Model numaralarına göre, yani modelleri neyse araçların bunlar çıkarılır. Sonrasında kurumsal kimliğinin kullanıldığı alanlar. Yani işte sıradan saymak lazım aslında işte. İşte kartviziti standart olur zaten. İşte yaka kartı vardır, şirket giriş kartı vardır, işte fatura kartı vardır, bayrağı vardır. Firmadan firmaya da bu durum değişiyor. Yani tam bir standartı yok. Yani kimi firma mesela sadece dijitalde olmak istiyor. Dijitale özgü bir yapı oluşturuyorsunuz. Basılı argüman kullanmıyor. Ona göre bir kitapçık tasarlamaya başlıyorsunuz. Şimdi kurallar dedik. Kurallar deyince sizin bulunmadığınız alanlarda, yani size ihtiyaç duyulmadığı bazı noktalar olur. Burada devreye giriyor Yani bu kılavuz. Şimdi örnek veriyorum. Pazarlama uzmanı yurt dışına gitti. Yurt dışında işte oraya özgü bir şey istediler. Fuarın işte giriş kapısına ilan verecekler. Oraya özgü yurt dışındaki hangi ülkeyse, işte hangi alansa bir şehir görseli kullanacaklar. Şimdi o görselin üzerine bir logo ya da işte sizin belirlediğiniz standartlarda bir font kullanacak. Burada dönüp tasarımcı, yani orada yapan ya da işte kim yapıyorsa orada, bunu kim editliyorsa standarta göre yapması gerekiyor. O standarta göre yapması gerektiği durumda kurumsal kimlik kılavuzuna bakar. Çok karmaşık bir logo, fotoğraf var. O fotoğrafın üstünde bir logo kullanımı olacak. İşte hangi renk kullanılacak? İşte dişi logo mu kullanılacak? Erkek logo mu kullanılacak? Kurumsal renklerdeki olan Pantone'den bir renk mi kullanılacak? Logoyu yerleştirdiği yer dahil, işte boşluklar dahil bunları dönüp bakacağı bir kılavuz olması gerekiyor. O kılavuza baktıktan sonra yapacağı tasarıma orantılıyor, şekillendiriyor, renk kullanımlarını vesaire falan. Ya bu şuna yarıyor. Bu aşamadaki anlatımım tabii bu da. Bu şuna yarıyor. Yani siz bu işi standart bir hale getirdiğiniz için farklılıklar oluşmuyor. Yani müşteri işte gitti, işte Dubai'de fuarda sizi gördü. Yani logoyu corazlatmışlar, çekmişler sağından solundan. İşte renk ayrı bir kafada. Bir yazı yazmışlar. İşte başlık ayrı fontta, işte alt açıklaması ayrı bir yapıda. Muhtar Emmi'nin Word'de yaptığı bir çalışma gibi durmamasını sağlamak aslına bakacak olursanız. Yani logo temel aslında burada, onu söyleyebilirim kılavuzda. Yani çünkü işte kullanım alanları değişebiliyor logonun. Arabanın üzerinde mesela, işte araç giydirmenin üzerinde kullanılabiliyor. Bir posterde kullanılabiliyor. Dijital bir bülten olabilir. Onda kullanılıyor. Alt bir açıklama var bir logoda mesela. Belki slogan olabilir vesaire falan. İşte onun yerini, duracağı konumu, işte harf aralıklarının oynatılmaması gerektiğini ya da oynatılacak da olabilir. Ama bu kuralı siz belirliyorsunuz yani. Bunların hepsini böyle kılavuzun içerisine madde madde yerleştiriyorsunuz. Kılavuzda olması gereken şeyler hatalı kullanımlar. O hatalı kullanımlar, öncelikli olan şeyleri gene logo üzerinden anlatıyorsunuz. İşte bir sayfada mesela çok işte sağ köşeye koymak istemiyorsunuz mesela logoyu. Bunu bir standarta bağlıyorsunuz. Diyorsunuz ki herhangi bir kullandığınız alanda bunu sağ köşede kullanamazsınız. Logonun duracağı yer sol köşedir. Bunu bir standarta oturtuyorsunuz yani anlayacağınız. Burada yapılmaması gereken hareketler diye anlatıyorsunuz. Ya kılavuzdaki temel amaç, bir mağara adamı bile bir şey yapmak istediğinde firma ile ilgili oturup bu kılavuza bakıp kötü olmayan bir tasarım bile yapabilirler. Yani en basit Word'de bile bir şey yapıyorsa pazarlamacı ya da işte bölümüyle ilgili bir sunum yapıyorsa işte logonun nasıl durması gerektiğini, ne büyüklükte durması gerektiğini dönüp buradan bakabiliyor. Aslına bakacak olursanız. Çok fazla aslında kılavuzla ilgili anlatılacak şeyler yok. Yani bunu siz işinizi kolaylaştırmak için yapıyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Yani tek tek her şeyle uğraşmayı bir tarafa itiyorsunuz bunu yaparak. Yani başta çok yorucu gerçekten. Ama eğer uzun soluklu bir firmayla çalışıyorsanız bu sizin işinizi o kadar kolaylaştırıyor ki. <laughs> Dokümanda olmayan şeyler de olabilir. Zamanla mesela ekleyeceğiniz şeyler de olabilir. Uzun soluklu çalışıyorsanız firmayla tabii. Yani atıyorum bugün kartvizit eklemişsinizdir. Aradan bir 6 ay geçmiştir. E-mail etiketi istediler mesela. İşte onu ekliyorsunuz kılavuza. Kılavuzu tekrar güncelleyip yerleştiriyorsunuz. Yani kılavuzun bir standartı yok. İşte şu olmalı, bu olmalı vesaire falan diye bir şey yok. Standart yok. Yani her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Atıyorum bir üniforma, firma üniforması olabilir. İşte bu türlere göre de değişir. İşte personel personel, beyaz yaka, mavi yaka, bir yaka kartı kullanımı. Bunu aslına bakacak olursanız firmayla karşılıklı oturarak, sadece kendi kafanıza göre de olmuyor. Karşılıklı firmayla oturarak bazı şeyleri de planlamanız, programlamanız gerekiyor. Yani standartın dışında olan şeyler de oluyor. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yani kılavuzu yapmanız sizin işinizi çok aşırı kolaylaştırdığını söyledim ama kafa karışıklığını, ya kendinizle ilgili kafa karışıklığını da ortadan kaldırıyorsunuz. Çünkü birçok firmayla çalışıyor olabilirsiniz. Ya ona ne yaptım, buna ne yaptım, şuna ne şekilde yaptım, işte logoyu sağa mı koysam, sola mı koysam mevzusunu da atıyorum aradan aylar geçtikten sonra herhangi bir şey istediklerinde dönüp oradan bakabilirsiniz. Bu sizin işinizi çok rahatlatıyor. Firma da size şöyle bir geri dönüşle geldiğinde ya arkadaş sen niye bunu böyle işte yaptın falan dediğinde dönüp siz de şunu söyleyebilirsiniz. Ya bu kurallar kılavuzunda bu şekilde standart hale getirdim. O yüzden farklı bir şekilde kullanmak istemiyorum diyebilirsiniz. Ya da işte farklı bir şekilde kullanmak istemiyorum değil de daha doğrusu ya bu işin standartını böyle belirledik. Şimdi bugün ayrı bir şey yaptık. Yarın ayrı bir hadi kullanım şekline dönelim durumunda ortadan kaldırıyorsunuz. Ama bu dediğim gibi belli bir süreliğine, yani belli bir aralıkta, yani bazen işte bu 2 sene de olabilir, bazen 5 sene de olabilir.
Ya tamamen yenileme haline de dönebilirsiniz bu kuralları. Ama belli aralıklarla. Bu da işte belki kampanyaya göre de olabilir bu. İşte yani yapacağınız uzun soluklu kampanyalarda da geçerli olabilir. <laughs> Neyse, bugünlük bu kadar artık. Akıcı konuştum galiba. İlk defa. Bilmiyorum, belki konuşmamışımdır. Görüşürüz. Kendinize bakın.